Evet sevgili takipçilerim, değerli izleyicilerim, neredeyiz bugün? Balıkesir Susurluk Reşadiye Mahallesi'ndeyiz. Ee, burada on tane arsamız var. Daha önce de iki tane satmıştık. on tane arsamız var. Burası yüz yetmiş tane arsa vardı burada. Belediye sattı. Ee, biz de buradan bir on tane arsa aldık. Susurluk Reşadiye'ye yirmi kilometre, e, Balıkesir'e otuz beş kilometre mesafede. Çok güzel konumda, altı yüz rakımlı bir yerde. Kışın da geldik buraya. Gerçekten harika bir havası var. Şu anda bak çok güzel bir rüzgar esintisi var. Reşadiye'nin en büyük köylerinden bir tanesi. İki tane e, petrol istasyonu var. Aradığınız her şey var. Ulaşım sorunu yok. Yani ne ararsanız var. Burada yüz yetmiş tane arsa vardı. Belediye hepsini sattı. Bu yollar falan açılacak bu arsaların. Ee, ormana cephe arsamız da var. Burada da iki tane arsamız var. Toplam on tane arsa var. Ee, bu arsaları şimdi tanıtımını yapmaya geldik. Ee, bu e, yerlerin ada parsel bilgilerini de isteyebilirsiniz. Ee, yüz yetmiş tane arsanın aşağı yukarı hepsi satıldı. Hiç satılmayan kalmadı. Burada çok güzel bir yatırımlar olacak. Ee, gerçekten e, bunun aşağı yukarı bir yüz tanesi dışarıdan insanlar aldı. Bursa'dan, Ankara'dan, İstanbul'dan. E, geri kalan elli tanesi falan köylüler aldı. E, köy güzel bir köy. E, köyün bir de mesire alanı var. Çok güzel. Zaten bu tanıtımı daha önce de yapmıştım. O mesire alanı da koyacağız. Bir de burada şey varmış. E, göletin orada bir mesire alanı varmış. Oraya da gideceğiz. Oraya da göstereceğiz size. Yani arsaların metrekareleri yedi yüz elli metre, yedi yüz altmış metre, altı yüz doksan metre olmak üzere on tane arsamız var. Buradan arsa almanızı tavsiye ederim. Yer dümdüz, konum çok güzel. Etrafı zaten ormanlar, dağlar. Ee, tekrar bir rakıma da bir daha bakma, bakayım. Ee, Rakım dört yüzmüş arkadaşlar. dört yüz rakımda güzel bir köydesiniz. Bakalım burası kime nasip olacak, kimin olacak? Telefon numaralarımız sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş. Ben Alim Yetkin, sıfır beş yüz otuz altı dokuz yüz otuz otuz iki seksen iki. TÜRKAY Yetkin videoları beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Şimdi birazdan Barış drone görüntüsü şöyle köyü ve çevresini de gösterecek.
Evet.
Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.